Herkese merhaba arkadaşlar. Waylohr kanalında bugün Roblox yanıt vermediğinde çözümü göstereceğim. Bunun için oynatıcımızı seçip dosya konumunu açıyoruz. Başlatıcıda özelliklere, uyumluluğa tıklayıp tam ekran optimizasyonunu kapatıp yönetici olarak çalıştırıyoruz. Uygulaya basıp kapatıyoruz. Sonra Nvidia veya AMD'de en son ekran kartı sürücülerinin kurulu olduğundan emin olun. Bu arada Roblox'u yeniden yüklemeyi deneyebilirsiniz. Bunun için programlara gidiyoruz. Roblox'u bulup kaldırıyor, sonra tarayıcıdan tekrar kuruyoruz. Gördüğünüz gibi sürücülerim güncel değil. Güncellemem gerek, belki sorunu çözer. Waylohr sizinleydi. Beğenin, kanala abone olun. Hoşça kalın.